Bir kimse iki şeyi unutursa o adamdan ne dünyada ne ahirette hayır gelir. Bunun birisi Allah'ı unutmak, ikincisi ölümü unutmaktır. Bir kimse ölümü ve hakkı unuttu mu o kimse ülâikel en'am belhum adal, yemede ve içmede, yaşamada insanlar gibi olsa da hakikatte hayvanlardan daha edna ve eşnadır buyuruyor. Onun için insanların en kerimi, en yücesini gene Allah tayin ediyor. İnne ekremeküm indallâhi etkâküm. Allah indinde en keriminiz, en yüceniz, en yükseğiniz, en yüksek mevki ihraz eden, zat cennetine gidenler Allah'tan korkanlardır buyuruyor Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Her hususatında Allah seni hesaba çekmeden sen kendini hesaba çekerek kıyamet gününe hazırlan. O halde dur ki yola gideceği günü bilmeyen fakat her an yola gitmeye hazır olan bir kimse ne durumdaysa o durumda bulun. Çünkü bir kere dön emri verildi mi ne tehir olunur ne tacil. Yani ne evvel alınır ne ahire ne sona bırakılır. Hemen derhal yolcu olursun. Ve kimin ne olacağı, ne vakit olacağı, nerede olacağı, nerede öleceği, nerede olacağı meçhul Allah'ça malumdur. Meğer ki Hak Teâlâ kullarından sevdiklerine ölümünün vaktini bildiren. Bilenler var. Tabii gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Allah bazı kullarına bazı esrarı faş etmiş, açmıştır. Bilen söylemez, söyleyen bilmez.